Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta hamurdan Gale yapımını göstereceğiz arkadaşlar. Evet, Brawl Stars Gale Clay Art Christmas Brawler, yok, evet, Chromatic Brawler adlı video. Bu video arkadaşlar Top Big Live kanalına ait. Şu anda 5 51,1 bin abonesi var. 2 gün önce yüklemiş arkadaşlar. Yani videosu daha yeni. Şimdi bakalım Gale nasıl yapılıyormuş. Hep birlikte öğrenelim. Gale çıkışını, Gale'i gösteriyor. Yapacağı karakteri Gale olduğu için.
Off I go.
Oyun hamuru ve kilden yapıyor arkadaşlar bu çocuk bunu. Yapan kişi. Sanırsam. Ya oyun hamurundan yapıyor ya da kilden yapıyor böyle. Ne yapıyor ya şimdi? Hamuru da kesti. Ne yapıyor? Şimdi neresini yapıyor? Ha, kulakları, kulak, hani beresinde şey var ya, yanlarında kulaklığını kapatan, orada kısmını yaptı. Ha, şimdi gözlerini yapıyor herhalde. Ha, burnunu yaptı. Gözlerini yapmıştı, şimdi burnunu yaptı. Bana o bıyığı deme. Bıyığıymış cidden bıyık. Ama Gale'in bıyığı biraz daha uzun ya.
Hı. Böyle. Yaptı.
Var. Abla oyunda Roma, Türk, Çin ve senin çok iyi bildiğin bulunmakta.
Reklam verdi arkadaşlar ya. Kusura bakmayın, böyle videolarda reklamlar çıkıyor ama yapacak bir şey yok. YouTube'da oluyor işte, ne yapalım. Ne yaptı? Hiç. Onları birleştirdi. Ne yapıyor? Aa, bacaklarını yapıyor. Şimdi kafasını yapıyor. Ayağını kafasını yapıyor. Evet. Ama güzel yapıyor arkadaşlar. Cidden çok iyi yapıyor. Yani bir kil ya da oyun hamurundan böyle şeyler yapabilmesi cidden ilginç. Yani ben bunları kil ya da oyun hamurundan yaptığını düşünüyorum bu arkadaşın. Yani muhtemelen kilden ya da oyun hamurundan yapıyordur. Daha fazla yapma şeyi yok yani. O kadar esnek bir şey olamaz bence. Bence kil bu ya. Bence kil. Ama siz yorumlarda yazın arkadaşlar. Bu kilden mi yapıyor, oyun hamurundan mı yapıyor ya da başka bir şeyden mi yapıyor? Yani başka bir maddeden mi yapıyor? Bunu yorumlarda belirtebilirsiniz. Tabi tahminleriniz varsa bunu yorumlarda belirtebilirsiniz. Gövdesi bitmek üzere. Atkı dokunuşunu tamamlıyor şu anda. <coughs> Biraz sardım. Hatta gel eldivenini yapıyor. Diğerine de makineyi silahını tutacağı eli yapıyor. O silah sanırım. Yani Gale'in kullandığı şeyi yapıyor yani. Saldırmak için kullandığı şey yapıyor. Muhtemelen ben işte silah dedim, anlayın işte. Makinenin şu an o sarı kısımlarını yapıyor. Ve bir daha hamur kesti. İşte bir daha kesti.
Evet. Bence güzel oldu yani. Silah güzel oldu. Yani silah tutmak için kullandığı yeri yapıyor şu anda. Yapacak yani. Ne yaptı? Silahın üstüne şey yapıştırdı. Niye yapıştırdığını bilmiyorum. Evet, silah eli. Çok yani. Az önce tak yapıyordu ya o. Oraya iğne takmış. Yapabilsin diye. Şimdi oraya iğne takmış. Hı, surat yapıyor. Silahındaki şey çiziyor arkadaşlar. Kafasını da taktı. Ensesini de düzeltti. Bunu bilmiyorum. Herhalde silahın tutacak kısmı. Silah böyle kısım var ya yukarıdan, o kısmını bir yapmak için şey yapıyor sanırsam. Yani nasıl diyeyim? Şöyle tutuyor işte yukarıdan tutma sapı var. Herhalde sanırsam o kısmı yapıyor. Ha hayır. Onu yapmıyormuş. Senin sırtında var ya arkadaşlar şey. Silahın çalışmasını sağlayan bir pervane dönüyor arkada. Arkada o pervaneyi yapıyor. Hatta şöyle minik bir çizgi açıyor. Yanındaki bulut mu? Silahın üstündeki bulut mu? İşte arkasındaki pervanenin bulutu mu? Onlar.
Yine yüz çizdi ya. Ne çok yüz varmış diyelim. Silahında da. Üstünde o da hep yüzden geçilmiyor. Şuna bak. Silahında 100 var. Pervanesinde 100 var. Şapberesinde 100 var. Evet. Şimdi silah birbirine bağladığı boruyu yapıyor. Bitirdi o. Gayet de güzel oldu bence. Bu da şey diyormuş arkadaşlar. Masanın üstünde duruşları. Yanında da var işte. Ortada Gale var. Sol tarafta da bildiğimiz klasik kendi Mr. P'nin kendi kostümü hali var. Sağ tarafta da Ajan P kostümü olan var. Böyle yapmış. İzlediğiniz için teşekkür ederim ve abone olun ve like atın diyor. Arkadaşlar siz de bu videoyu eğer beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet, bu videoyu buraya kadar da hepinizi seviyorum. Bu videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dakika, ne söyleyecektim? Takıldım arkadaşlar. Kusura bakmayın, bazen böyle takılıyorum ama hepinizi seviyorum. Bu videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.